Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda sınıf arkadaşlarım var. Oyun da kastı. Ne diyorlar bunlar ya? Ne diyor? Merhaba. Sıcak bölgede. Biz yargı modda on. Ne diyorlar? Neyse. Hadi adım versin onlar. Ben de buradan yani buradan. Nanik iş yapar. Nanik. Nanik. Hadi bakalım. Hazır ver ya. Futbol diyor ya. Deli çocuk. Buradan nanik işe yarar. Ne diyeyim? Ok Mortis al. Mortis. Zingara Rose. Hey hey hazırım. Bu arada yorumlara yazarım. Bir buçuğa kadar, bir buçuk dakikasına kadar boş boş konuşuyor. Hop hop bak ve. Bu arada ben ulti kasamıyorum. Ben ulti kasamıyorum. Gıcık. Aha kes onu. Alırsın Ömer Bey. Daha bura Türk. Ömer al sen. Spike yalan söyleme gözleri. Bekleyin ben duvarı kıracağım. Hop. Kırdım. Mük. Hayır. Mük. Neyse. Ömer sen al onları, ben seni savunurum. Selam. Hadi be. Aga be. Aga be. Aga be. Una aga be. Selamın. Hadi be. Fe. Of. Sana niye? Son saniye. Ölür, öldürür. Bebeleri bizden alalım alalım. Hey hey. Nasıl yapalım? Gıcık en gıcık en nasıl yapalım? Mekanın sahibi.
Adam trick shot denedi bu arada. Ama başarısız oldu. Az daha trick shot atıyordu ya. Utandırırdı bizi. Trick shot atabilir. Trick shot atan da ne bileyim bu kupa yani utanırdık. Hı, hemen ne yapıyorsun? Bana niye pas atıyorsun? Sel.
Hayır. Hayır. Uzatmalara kalırsa çok baba olacak.
Trick shot atsaydın. Be. Mortis Çingararuze. Ta bu arada biz bununla uğraşıyoruz ama. What? Of.
Ezildik tamam. Boş yapmayın, öldürdük. Nene iyi olmuyormuş burada. Bunu öğrendim. Bunu, bunu.
Bana, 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 bana. Seçeyim bu arada. Bu arada Ömer'in profilinde kimler var? on iki savaşçı yine iyi. Taha'ya, hatta ben Taha'ya inanmadıydım. Hani Amber? Hmm. De. Bir de şey. Bir saniye ya. Bir de. Arkadaşım ne çıkarttı, çıkarttım dedi ya. Çıkar. Çıkartmıştı.
Hem ya da ikisinkini de almayayım. <laughs> Vazgeçtim. İkisinkini de almayacağım. <laughs> Daha büyük ihtimalle çıktı değil mi? Çıkmamış. Güzel. Ben çıkmıştır diye düşünüyordum. Çünkü ben ben olsam çıkardım yani mantıken. Hmm, bir saniye. Taha gel sıkıştır şunu. Sen bize trick shot mı atacaksın? De. Mük. Ömer biz bunu alak. Ben sana yardımcı olurum. Hop. <laughs> Merhaba. Bekle bana ver. Bana ver. Heh. <laughs> Ne bir dalga geçtik ama. <laughs> Of. Aga be. Ulti başa gitti. <laughs> Abi benim Ömer. Çok pis ezdik ha yalnız. Tekrar. Oğlum. <laughs> Çok iyi ezdik. Tabi Taha bence başka bir şey alma. Çok pis ezdik. Yalnız ne pis ezdik ya. Kah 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 kah. Abi ben koruyamıyorum ya, gelin. Alın gaza getirici de bırakayım şuraya. Spiky, spiky, spiky. Yalan söyleme, gözlerime bak bak. Tamam. Mük. Gol yemeyene kadar mük. Yedikten sonra ümmük. Bu arada arkadaşlar bu videoyu on dakika yapacağım. Kısa sürecek.
Merhaba. Yalnız karşı takımda da, da karşı takımda da sekiz bit var. Bu sorun. Aga of, son anda be. Kınıklar hadi verin. Bana verin. Kınık bana ver ya. Of. Bana ver, bana ver. Ömer sana ne diyorum ben? Gol yiyeceğiz. Ben söyleyeyim size. Gelin de. Al. Saldı bize. Mük. Adam trickshot kendi kalesine atıyordu. Of, çaktım. Ömer sen ulti at. Kank sen sen adamları uzaklaştır. Ben buradan uzaktan uzaktan yine vuruyorum ama sen adamları uzaklaştır. İkinci golü de atak öyle bitirek. Yalnız çok pis alıyoruz ha. Of. Of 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 of. Aga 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 helal. Abi gol yersek ağlarım ben şu an. Yeme yeme yeme. Of tuttuk. Mük. Az, az daha yiyorduk. Son anda. Gelin agalar. Eziliyorduk ya. Vallahi adamlar bizi ez, eziyordu. Öndeliğimiz gidiyordu. Hadi hazır var Taha sende. Neyse bu son maçımız olsun arkadaşlar. On, ondan sonra ben kapatacağım videoyu. Oo, karşı takımda da Mortis var. Ama ben Mortis'i çok istiyorum. Bak bende de Brawl Pass var ama da ama bende Mortis yok. Benim farkım da bu. Ömer tamam tamam. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu ya? Adamları kes. Mük. Daha al. Tut şunu. Vazgeçtim, tutma. İste. Al. İstiyorsan vereceğim. Aga ez, ölüyorum.
Oğlum eziliyoruz. Ne yapıyorsunuz? Ben bu maçın sonunda açarım kaydı arkadaşlar. Ya. Heh, ultin boşa gitti. Bura Murat çık çık. Çık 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 çık. Of, doj mekanike gelsen. Hop doj mekanik daha alırsın sen. Kınık mük. Oğlum ver. Ya hava, hava atmanın sırası değil. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Uf. Arkadaşlar arkadaşım etti. Şöyle git git bir şekilde at. Oğlum vermeyin ya. Uf, vermeyin ya. Vermeyin ya. Vermeyin ya. Hayır. Oyun ya. Özür dilerim. Yanlışlıkla. Oyun bug'a girdi ya. Cidden pardon bu arada. Bekleyin bir bekleyin. Salın. Hop. Aha. Kınık aldım. Siz, al, siz temizleyin önümü. Kınık. Özür dilerim, yanlışlıkla verdim. Ama kilini almasını da bildim. Ömer sen al onu. Sen al savaşı. Ben de ona paslayayım. Sonra ezek. No. No. Aga be. Yalnız ben orada gol atmış olsaydım çok gülerdim arkadaşlar. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Cidden ben çok gülerdim ha. Al onu. Al onu. Ömer cik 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 cik. Aga be. Yaparsın. Abi sakın. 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 Ya ama bu da olmaz. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Durun.